Cizgomix YouTube kanalında bir soru bir cevapta tekrar beraberiz. Bugünkü sorumuz şu. İş hayatında, evlilikte ve sağlıkta başarı nasıl sağlanır? Üçü bu kadar farklıyken nasıl olur da çözüm aynı olabilir? Bilemediysen hadi cevabını birlikte bulalım. Başlayalım mesela iş hayatından. Sabah işe gidiyorsun, ofiste klima ya çok soğuk ya hiç yok. Yan masadaki Ayşe sabah sıfır sekiz otuzda zurnayı açmış, Halay Mix iki bin yirmi üç dinliyor. Yöneticin ekip çalışması diyor ama sen takımda tek koşuyorsun. E böyle ortamda başarı gelir mi? Gelebilir. Ama önce diyalog, huzur, iyi çalışma koşulları gelir. Yani herkes ne yaptığını bilirse, birbirine saygı gösterirse, klima da ayarlanır, playlist de değişir, performans da uçar. Peki evlilik? Aynı şey orada da geçerli. Sabah kahvaltıda biri zeytin istiyor, diğeri ben gluten yemem diyor. Biri pencereleri açıyor, öteki ben cereyanda kalırım diye battaniyeye sarılıyor. Biri sessizlik seviyor, diğeri akşamları telefonla üç saat annesiyle konuşuyor. Kavga kaçınılmaz gibi değil mi? Ama olmaz. Yine çözüm aynı. Diyalog, ortak zemin, huzur ortamı. Evde huzur varsa evlilik zaten kendi kendine yürüyor. Unutma. Evlilik ofis gibidir. Sessiz güncellemelerle iyileşir. Şimdi geldik sağlık meselesine. Vücudun sabah kalkıyor, bana biraz hareket ver diyor. Sen ne yapıyorsun? üç poğaça, iki simit, üstüne kahve, sonra sekiz saat masa başı. Yani vücut update bekliyor. Sen donanım kaldırmıyorsun. Oysa formül çok net. Spor yap, su iç, uykunu al, abur cubura mesafe koy. Bunları yaparsan vücut hemen cevap veriyor. Enerjin artıyor, modun yükseliyor. Aynaya bakınca fena değilim ya diyorsun. Ve sağlık da tamam abi, bu tempoya ben varım diyor. Sonuç, iş, evlilik, sağlık. Hepsi aynı temel sistemi kullanıyor. Diyalog, denge, düzen, başarı. Yani ne yaparsan yap, insan gibi yap. Ne yaşarsan yaşa, özenle yaşa. O zaman başarı da gelir. Mutluluk da sağlıklı bir bedende.